Bugün de e, yine bir tane yeni başlayanlar seti yapmak istiyorum. Nurcan Hanım e, böyle bir set istedi. Şimdi buradan e, hemen başlıyoruz. Hızlı hızlı, akşam olmak üzere çünkü. Bir tane böyle Akaulis'le başladık. Şuradan bir tane elinle başladık. Devam ediyoruz şimdi. Şu kubitin tepesini almak istiyorum arkadaşlar. Buradan gövdeden yeni yeni yavrular patlatsın. Amacım buydu. Ama çok güzel de forma girmişti. O kadar da güzel oldu ki güneşin bağrında. Neyse artık yeni sahibine gitsin inşallah. Burada varmış bir tane ellenimiz. Koparmış olduk ama neyse. Şimdi devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan şöyle bir tane e, neydi bu? E, o kadar çok kargo söküyorum ve isimleri yine de unutuyorum ya. Olacak şey değil. Şöyle. Şöyle alayım bunları. Tabağımız orada. Buraya koymuştum hemen. Şöyle güzel tatlış türler koyalım. Ee, şu şeliden koyalım. Sedum. Bir tane şuradan Dusty Rose koyalım. Şöyle nasıl kızarıyorlar ya. Yeter ki güneş olsun bunlara, güneş. Bakar mısınız nasıl güzel oluyorlar, nasıl güzel oluyorlar. Kurumuş yapraklardan sonra tekrar canlanıyorlar hepsi. Bu gövdelerden hep yavru patlayacak. Hep o kadar heyecanlıyım ki bunların tekrar o görselini yakalamak için. Bunlar da öyle. Çok güzeller. Hepsi harikalar. Evet, devam edelim. Ee, acaba kaktüs seviyor mu kendisi? Bir tane şöyle bir tombiş koyayım. Heh. Bilmiyorum, herkes kaktüs sevmeyebiliyor. Dikenlerinden dolayı alerjileri olabiliyor. Benim gibi nazlı bir şey olabiliyor. <laughs> Evet, şimdi buradan şimdi bakın çiçeklere. Oy oy oy. Hı, çok güzel. Şimdi buradan şu sarı kızlardan verelim bakalım. Evet, bir tane buradan. Bir tane de şöyle. Şundan bir tane daha vermek istiyorum. Çok seviyorlar bunun rengini. Ay nasıl güzel olmuş benim şeyler, Paraguayselerim, pembe graptolarım. Onlar da çok güzel olacaklar. Bakın Cubic Frost'un şuradaki haline nasıl güzel pembeleşmiş. Ya bu da pembeleşecek ama şu kızdan güneş alamıyor sanırım. Verelim mi bunu da? Vereyim mi? Verdim gitti.
Aa, verdim ya az önce, kırdım ben. Bak bak bak. İşte elim habire gidiyor. Şöyle koyduk. Aa, ben bir şey verecektim. Bir tane daha şundan verecektim aslında. Bak nereden nereye geçiyorum ya. Ah, çok yorgunum bu sıralar arkadaşlar. Ne olur kusuruma bakmayın. Şöyle şuradan bu kızımdan vereyim. Ah hava ah. Ah hava ah, yanında bir makas taşımayı beceremiyorsun ya. Üf. Durun arkadaşlar, ben bir <laughs> makas alıp geleyim. Geldim. İşte yanımda taşısaydım böyle git gelim olmayacaktı. Şunu da verdim. Ah ah, renkleniyor tabağımız. Hadi seraya gidelim. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Buraya köklenmesi için çelikler ben önceden almıştım. Görmüşsünüzdür önceki videolarımda. Ha, ne verdim? Ee, ne verdim? Kroma verdim arkadaşlar. Ee, şuradan bir tane Elegance Blue. Yavrum o da kızarmaya çalışıyor öyle. Kökü mökü de yok. Sonra bir tane Tutti Bands koyduk. Baldi koydum zaten. Ee, ne koyayım başka? Bir saniye. Şöyle bakıyorum. Ee, Dusty Rose koydum. Evet koydum. Dusty Rose oradan kırdım koydum. Şöyle gidelim gidelim. Ah, Letizia. Bir tane Letizia'mız olsun. En tepedekini aldık. Broş gibi çok seviyorum ben bunu ya. Rengiyle de harika bir tür. Burada ne var? Ee, Akaulis almışım zaten. Hmm, bir tane şöyle güzel bir graptom gelsin. Köklü. Hmm, varsa hep köklü vermeye çalışıyorum ama tabii e, arkadaşlar yeni başlayan setine hepsine köklü veremem. Hem uygun hem de köklü. Ay bana bir şey kalmaz o zaman. Bakın nasıl güzeller burada. Aa, şuradan ondan da verdim ama verdim. Hmm. Çok tatlılar. Sen kimsin? Seni vereceğim. Seni veriyorum. Ee, Douglas Hat çok güzel bir tür. Bayılacaksınız. Ee, şeyden bunları yalnız e, köksüzler ya. Köksüz olanları e, Nurcan Hanım kuru toprağa dikeceksiniz, oldu mu? on on beş gün hiç su vermeyeceksiniz. Köklenecekler. Daha sonra sularını vereceksiniz.
Ee, nerede şey göremiyorum ya. Aa, burada yaprak dökülmesi mi olmuş? Bakayım. Burada bir şey olmuş. Yarısı duruyor, yarısı dökülmüş. Dün akşam bizim acaba üstüne bir şey yok. Bu gidici. Gidici. Neyse o gitsin. Şu, onu verdim ya. Hot Pink arıyorum ya arkadaşlar. Hot Pink arıyorum ya. Şu kim? Şu kim? Aa, bu Hot Pink değil. Bakayım. Bu da değil. Bu da değil. Heh, işte şurada arada gördüm. Evet, arada gördüm. Şu da Hot Pink. Bakın bunları köklü veriyorum. Şöyle küçük oldukları için. Şöyle arada kuru yaprak. Heh, bunlar ikisi de Hot Pink. Hot Pink'lere sahip çıkın arkadaşlar. Hot Pink'ler çok güzel türler. Douglas Hot'lar çok güzel türler. Bilginiz olsun. Renklenince göreceksiniz. Bunları sökemem oradan ki. Dur bakayım, badem şekerleri arıyorum. Badem şekerlerimden de olmazsa olmaz. Şöyle bir tane. Ee, hmm. Şu kim? Buna ne olmuş ya? Elin. Çelik almışım ama köklenememiş. Ha şey vereyim. Victor vereyim. Victor. Şuna kıyamamıştım. Geçen de dibinde hep pıtır pıtır yavruları var diye. Bakın şu havai kök yapmaya başlamış. Oy, hayır. Hayır. Zaten küçücük yer. Bakın şöyle havai kökleri var. Bu verigat oluyor. Bilginiz olsun. Güneşe atın bunları. Bol güneş alsınlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir düzelttim. Şuradan bir tırtıl ve şu pıtırcıklar hem budanmış olsunlar. Şöyle gidiyorlar Nurcan Hanım'a. Şöyle benim bereketli pıtırcıklarım. Kimlere gitmedi bunlar? Her yere dağıldılar. Maşallah. Bakın şuradan ne veriyorum size. Ghost. Şundan verdim. Ee, bunu koyalım yerine. Bir tane de Ghost koymuş olduk. Bir de tırtıl. Evet, buradan bir tane şöyle e, bir krasula koyacağım.
Mandalı yine kısıldı. Heh, takıldı kaldı. Şöyle bir krasula. Krasulamızı da koyduk. Şuradan bir küba kekiği. Mis gibi koksun kargomuz. Kapatmıyorum. Hemen geçiyorum yan tarafa. Springtime. Evet, artık bunu da gençleştirmem lazım arkadaşlar. Evet, şuradan e, şu tombiki koyuyorum. Yukarıya geldim. Şöyle bir tombiş. Bir tane de şöyle bir, muhtemelen e, ya Red Ruby ya da Purple Pearl bu. Özel tür olarak. Neyse artık vereceğim. Elimde çünkü kalmadı. Çoğu gitti. Aa, şuna küçük demezseniz bakın şu çok güzel bir tür. Şöyle mozaik desenli harika bir şey bu. Şöyle renklenince göreceksiniz ne demek istediğimi göreceksiniz ve yağmur gelecek sanırım yine. Bir tane de şöyle bir laveli koyuyorum. Bu kalsın. Yaprağı erimiş. Şöyle hemen değiştirelim. Bunu koyduk mu? Tamam. Kargomuzu tamamlamış olduk. Şöyle. E, makasım kaldı. Bunu da götüreyim. Evet, şöyle Nurcan Hanım'ın kargosu. Yer örtücülerden de iki çeşit koydum. Ee, şeyde neredeyse yer örtücü şu tüylü, yapraklı, ismi zor olan. Böyle arkadaşlar. Nurcan Hanımcığım güle güle büyütün. Saksılarınız dolsun, taşsın inşallah. Böyle bir renkli tabak gelecek size. Set, tabak değil. Tabak bende kalacak. <laughs> Şöyle bu şekilde güle güle büyütün. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.